Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan, İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün pazar, hepinize hayırlı pazarlar olsun. Tadını çıkarın, istirahatınızı edin. Tabii çalışan e, kardeşlerime, abilerime de hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Arkadaşlar ben e, haftaya bu saatlerde yolda olacağım, Sıla yolunda olacağım. Bunu biliyorsunuz, beni çoktan beri takip edenler biliyor. Canlı yayın yapa yapa gideceğim yine. E, her şeyi hazırladık gibi e, bana yardım edecek arkadaşlar. E, Hüseyin abi, e, Mehmet Asir, e, Azem abi, İzmir Dikilili kendi kanalı var. E, Mehmet Asir'in de tabii kendi kanalı var. Bir Hüseyin abiye daha kanal açamadık ama ona da yakında bir kanal açarız. Arkadaşlar konumuz şimdi e, o değil. Konumuz e, Sıla yolu. Arabayı hazırlıyorum. Dün e, dedim arabayı öğlenden sonra gidip bir yıkayayım dedim, hazırlayayım dedim. Arkadaşlar dün hava güzeldi. Bugün de çok güzel. Bakın e, günlük güneşlik. Şöyle bir göstereyim. Biraz sonra zaten kamerayı e, ileri alacağım. Kapatmayın, çok güzel görüntüler gelecek. Beraber arabayı hazırlayacağız. Ne yapacağız? Arabayı yıkayacağız. A D Blue lazım. Ondan alacağım. E, dün neden yıkayamadım arkadaşlar? Hava güzeldi, gittim. Saydım on beş tane araba sırada yıkamak için bekliyordu. Yani otomatik şeye e, girip, çünkü araba çok büyük arkadaşlar. Ellen yani başa çıkamıyorum. O süpürge şeyi var ama e, bir taraftan e, temizliyorsun, bir taraftan hortum arabaya böyle vuruyor, beni sinirlendiriyor. Onun için yeni bir yer açıldı ve çizmiyor arabayı o otomatik yer. Oraya e, giriyorum arabayla ve yirmi e, franka, İsviçre frankına, yani yirmi euroya altını üstünü süper bir şekilde yıkıyor. Gelin beraber oraya gidelim. Oraya gitmeden evvel isterseniz bir A D Blue da alalım. Ee, bana arkadaşlar devamlı yazıyor. Ya abi arabanın içini de azıcık göster. Ee, a, e, kamerayı şöyle arkaya tak e, diyorlar. Ve onu da bir gün yaparız. Daha buraya takma e, şeyini almadım. Ne, neydi o zıkkımın ismi? Onu almadım. Bakın burada bir camda var bir tane. Bu da e, canlı yayın yaparken Türkiye'ye giderken buraya da e, bunu takıyorum. Buraya da bir telefon geliyor. Bu da e, konuşmak için, e, yorumları okuyorlar bana. E, arkadaşları dinlemek için ve cevap vermek için böyle bir hazırlık yaptık. Belki bir tane daha bundan takıp e, kendimi de böyle e, çekip ekrana verebilirim ama beni değil, beni değil, siz yolu görün daha iyi. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi bunu buraya takalım, hazırlayalım. Arkadaşlar dün kalktım, bir yamuk hareket yaptım. İhtiyarlık mıdır nedir? Devamlı şimdi belim ağrıyor. Neden ben bunu takamadım ya?
Bir dakika. Evet. Nerede kalmıştık? Evet, gidiyoruz. Bu arada yeni gelen abonelere hoş geldiniz diyorum. Sefa getirdiniz. Ee, abone olmayan arkadaşlar tabii ki abone olursanız sevinirim, gurur duyarım. Ya bu da şimdi ters gösteriyor ama inşallah doğru çekiyordur. Şurada bir durup bir denesek mi, yapsak, ne yapsak? Şurada bir durayım arkadaşlar, bir kontrol edeyim. Yoksa bütün verdiğim emek boşa gider. Şimdi şuradan kapatıyorum, bir daha açacağım. Evet arkadaşlar, iyi ki dur, durup bakmışım. Gerçekten e, kamerayı ters çevirip cama taktığım için ters çekmeye başlamış. Ama ben onu sonra e, montaj yaparken e, düzeltirim sanıyorum. Şimdi gidelim ilk önce, havanın güzelliğine bakın ya. Gidelim ilk önce bir A D Blue alalım. A D Blue, Türkiye'ye gittim geldim daha var diyor. Bayağı var içinde diyor ama ne olmaz ne olmaz değil mi? Ee, biz dolduralım da ne olur ne olmaz yani. Ee, tamam Türkiye'de de var, her yerde de var da burada işte şimdi vaktimiz var. Türkiye'de öyle şeylerle e, uğraşmayalım, vakit kaybetmeyelim. Çünkü sayılı günlerimiz. Ee, biz gurbetçiler Türkiye'ye gittiğimiz zaman bilhassa zaten bir haftalık gidiyorum. Bir hafta bile değil yani, cumartesi günü yola çıkacağım. Ha, bir hafta diyelim hadi. Ee, çok çabuk geçiyor arkadaşlar. Yani sayılı gün çok çabuk geçiyor. Ee, tabii ki akrabalara da gitmek lazım. Ee, oraya buraya derken e, günler sayılı, saatler sayılı, çabucacık geçiveriyor. Ben sonra öyle fazla uzun uyuyan insan da değilim. Yani sabahları altı buçuk yedide kalkarım. Türkiye'de de bu saatte kalkarım. Ee, günün tadını çıkarabilmek için ve erken yatarım. Yani öyle gece yarılarına kadar e, orada burada fazla oturmam. Erken yatarım. Babamın tavuklarından beraber yatarım. Tavuklarla beraber kalkarım. İsterseniz siz bana gülün, isterseniz gülmeyin. Bu benim böyle hayatım işte. Arkadaşlar şu güzelliğe bakın ya. Şu havanın güzelliğine bakın. Ama hava soğuk. Şu anda dışarıda iki derece var. Burada Coop benzin istasyonu var. Bakın mazot iki yirmi, e, normal benzin iki lira dört kuruş, süper, süper doksan sekizlik iki kaç? iki on bir. Şimdi bakalım A D Blue nerede var burada? Ee, ben şimdi A D Blue arayacağım.
Evet arkadaşlar, A D Blue aldım. Ee, bayağı da gitmiş. Arabanın içinde o kadar göstermiyordu. Ee, ekrandan baktığım zaman dörtte biri bitmiş diyordu ama sekiz litreye yakın A D Blue aldı ya. sekiz litreye yakın. bir kırk dokuzdan kaç para verdim? on üç franka yakın bir para verdim. Yani on üç euro. Ben iki üç litre kullandım zannediyorum. Ya bunun kaç litre deposu ya A D Blue böyle, ona ben bir bakmam lazım. Bayağı büyük deposu. Bende bir Opel Zafira vardı. Onda beş litrelikti. Zırt pırt devamlı bitiyordu. Dolduruyordum A D Blue'yu. üç hafta sonra, iki hafta sonra haber geliyordu. A D Blue bitiyor. A D Blue'yu doldurmadın mı? Araba zamanla başlıyor yavaşlama, seksene düşüyor, altmışa düşüyor. A D Blue bitti mi araba hiç gitmiyor. O yani böyle şeylere dikkat edin siz de. Şimdi yolumuza devam. Nereye? Sirnach. Arkadaşlar biraz evvel söylediğim gibi dün o kadar çok insan vardı ki inanamazsınız. Gerçekten ya, arabaları saydım, on beş tane araba vardı. Beklemeye kalksan hesaplayın yani beş dakikada bir araba bitse bitmiyor beş dakikada. Kaç yapar? yetmiş beş dakika yapar. on dakika sürse bir araba yüz elli dakika yapar. Ama orada olan, e, bekleyenler hepsi, e, bizim gibi gurbetçilerden, Türkler, Arnavutlar, Yugoslavlar, Sırplar, bunlar orada hem zaman geçiriyor, hem muhabbet, hem gırgır, hem şakalaşıyorlar. Gençler işte Red Bull filan içiyorlar. Zaman geçiriyorlar. Adam üç saat orada olsa da adamın umurunda değil. Çünkü adam oraya vakit geçirme, e, gününü gün etmeye gidiyor yani. Ve bizim gurbetçiler böyle araba yıkama yerlerinde, e, buluşurlar. Bilhassa gençler e, arabalarını yıkarlar, temizlerler, muhabbet ederler, gülüşürler. Güzel bir şey. Benim hoşuma gidiyor. Yani gidip ona buna sataşmazlar. Güzel gününü gün ediyor gençler. Helal olsun. Altlarında tabii de güzel arabalar da var. Temizliyor. Seve seve temizliyor. E, malına bakıyor işte ya. Ben de baktım gördüm, ha, bu, bu iş olmayacak böyle, çok uzun sürecek. Dedim ha, siz yarın sabah nasıl olsa yatacaksınız. Murat Bozdoğan erken kalkan bir adam. Tavuklarla beraber kalktığım için iyi tarafı da bu işte arkadaşlar. Şimdi gelin bakalım kaç tane araba var. Saat şimdi saat sekizi on geçiyor. Hatta geç bile kaldım. Ben yedi buçukta gitmek istiyordum. Ama bekledim biraz da güneşin şöyle doğmasını bekledim. Görüntüler sizin için daha iyi olsun diye.
Burası Sirnach. Biraz sonra kiliseler, kilise çanları cang cang dung dang dung selam verdi amca. Ben de ona selam verdim. Çalmaya başlar. Arkadaşlar şöyle evler işte benim çok hoşuma gidiyor. Böyle ya içinde tahta, aralarında böyle tahtalı evler ne bileyim ama benim gerçekten ya yani bir dağ evim yani biraz param olsa bir dağda böyle bir ev alacağım. Cumartesi pazar orada yaşamak için ama yok yok işte yok. Yetmiyor. Her şeye para yetmiyor. Ee, halimize şükür edelim diyorum. Her şey olmuyor hayatta, dünyada. Burada da insanlar yürüyüşe çıkmış. Bu kız da herhalde koşmaya gitti, yoruldu. Yürüyor şimdi. Karşıdaki balonu görüyorsunuz. Geldik. Greco araba yıkama yeri diyor. Arkadaşlar burada neden otomatiğe e, sokuyorum arabayı? Biraz evvel söylediğim gibi e, buradaki sistem arabayı çizmiyor. Onun için yani. E, girmeden evvel içeri jantları yıkama yeri var. Bakın saat sekiz, gene bir kişi bekliyor arkadaşlar. Yani benim gibi tavuklarla beraber kalkan varmış. Ben şimdi kapatayım. Biraz sonra içeri girdikten sonra açacağım ve beraber e, otomatta para nasıl ödeniyor filan onu da size göstereceğim. Çünkü onu da merak eden arkadaşlar var. Burada bakın otomatlar koymuşlar. E, alışveriş yapabilirsiniz. Çikolata mukulata yiyecek içecek var. Evet arkadaşlar, arabayı sisteme soktuk. Park ettik. Şimdi burada e, parasını ödeyeceğiz. Bir dakika. Şimdi şuraya koyayım. Buradan şimdi ben Grundprogramm diyorum. E, köpüklü olsun, wax olsun, Unterboden olsun. Almadı. Ha, şimdi aldı. Price yirmi frank. yirmi frankı buradan içine atıyorum.
Görüyorsunuz değil mi? Şuradan içine yirmi frank. Ve start, başlat basıyorum. Quittung yani e, belge istiyor musun? İstemiyorum. Ve şimdi araba yıkanmaya başlayacak. Ona da bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi araba yıkanıyor. Biz de e, günün keyfini biraz dışarıda çıkaralım. Burada arabanın içini süpürmek için e, aletler var. Burada yemek içmek için bazı şeyler var. Otomat takmışlar biraz evvel söylediğim gibi. E, bakın orada bir arkadaş da bekliyor. Arabasını yıkayacak. Orada iki tane box var. Kendiniz elle yıkamak istiyorsanız orada elle yıkayabilirsiniz. Araba şimdi benim bunun içinde. Orada camdan da biraz kendimi görüyorum. Arkadaşlar hepinize hayırlı pazarlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin. Takipte bulunun. Bugün öğlenden sonra gezmeklere gideceğiz. Belki oradan bir video daha patlatabilirim. Sağlıcakla kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.